ilkokuldan sonra okuyamadım. okutanım olmadı. E, çok istiyorum ilkokula gitmeyi. Her gece rüyama okul giriyor, defter giriyor, kitap giriyor. Ama okuyamadım. Çok zor durumdayız. Allah razı olsun. Ortaokula başladım. Üç sene sonra geldim, eğildim sınıfı öptüm. Allah'ım ne olur. Beni bir daha bırakma diye. Bir de kantincimiz var. O kantinci yardım ediyorum. Bir de ayakkabı, boya sandığı var. Ayakkabı boya sandığında kullanıyorum. Efendim ayakkabı boyacılığı yaparsanız tırnaklarınızın arasına boya girer, eliniz çatlaklanan boya girer, çıkaramaz simsiyah bir yer. E bizde garibanız. Ayakkabı boyası çıkmıyor. Tırnakların içinde işte çıkmıyor, elde çıkmıyor. İlk derse giren matematik öğretmeniymiş. şunu unutamıyorum. Adam öyle bir dalışlandı ki of! Çıkarın bakalım mendilleri. Ben emsallerinden 3 yaş daha geç olduğumdan dolayı beni en arkasını oturttular. En arkadan başladım. Ellerim görünce, ulan geri zekalı dedi, bu ne biçim el böyle dedi. Hiç unutamıyorum. Tuttu kulağımdan, beni sürüyerek sınıfın huzuruna getirdi, elimi kaldırdı. Bakar mısın bu arkadaşınızı eline de hiç hayatım olsun demişim dedi. Beni bir kez öldürse bu kadar çiçekmezdi. Hani boyun büyük görünce kalk bakalım tahtaya dedi. Tahtaya kaldırdı. Yap bakalım şu problemi. Çok basit de bir problem. Çok basit. Heyecanından sayı yazıldı. Otur gerisi kaldı dedi. Ancak boy büyük bu sen dedi. Sen bu işte evladım adam adam olamazsın dedi. Bak koyunlar kuzura çoban bekliyor. gün vakti iş mi dedi. Allah şahit böyle. Oturdum ağlamaya başladım. Halbuki şu Efendimizin şu evrensel mesajı vardı biliyorsunuz kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Sevdirin, nefret ettirmeyin. Bakın bir de sonra Türkçe öğretmeni geldi. Evlatlarım, yavrularım, canlarım, ciğerlerim öyle bir dalış yaptı ki sınıfa. Allah'ım bir anda böyle kendimizi onun kucağında böyle seveceğim bir evladı gibi gördük. Çocuklar dedi, size bir önerim var dedi. Akşam dedi eve gidince alın elinize kalemi o gün yaşadığınız ibretli olayları yazın be. Ve kafanızdaki kötü düşünceyi atarsınız, güzel düşünceler rahatlarsınız dedi. Sanki yüreğimi okudu efendim benim. O gün eve gittim Serkan Bey. Elime kalem aldım. Ağlıya ağlıya o matematik öğretmenin bana yaptığını yazdım. iki sayfa tuttum. Bir hafta sonra aynı öğretmen geldi, çocuklar bir müjde vereceğim size dedi. Valilik anı yarışması açtı. İçinizde eğer ilginç anlarınız varsa yazın bana verin de beni komisyon başması seçtiler. Birinci gelene para ödülü verecekler dedi. Beni Sırkancığım sırkancım, pantolonum yamalı, ayakkabım yırtık. Çok istiyorum bir pantolonum ayakkabım olmasın. Bayram da yaklaşıyor. Hemen çıkarttım, yazmıştım zaten hazırdı, öğretmene verdim. Adam aldı okumaya başladı. Baktım gözlerine yaşlar akmaya başladı. Aman evladım sen bunu yaşadın dedi. Evet dedi. Döndü sınıfa çocuklar dedi. Biliyor musunuz dedi. Ben niye bu yası dedi. Çünkü dedi edebiyatta bir kural vardır. Göz yaşıyla yazılan yazılar göz yaşıyla okunur. Bu çocuk bu yazıyı ağlaya ağlaya yazmış onlar beni ağlattı okurken dedi. Yarışmaya göndermişler. Muhtemelen düzeltti. Bana minnacık para verdi. Efendim siz soğuk kuyu ayakkabıyı bilir misiniz? Lastik ayakkabı, yazın yakar, kışın dondurur. Onla bir tane ayakkabı etti o para. Allah'ım aldım, kucağım bastım, koştum rahmetle anneme. Dünyalar benim oldu. Dünyalar benim oldu. Ama bir şeyim yok, pantolonum yok. Efendim, bahtım bir hafta sonra o hocamız bana pantolon almış getirmiş.